Günaydın. Size de günaydın. Oturma pozisyonlarımızı almaya başlayabiliriz. Böyle bir beş dakika hareketle başlayacağız. Azıcık nefese yer açmak için sabah ilk e, hareketler olacak bunlar belki. O zaman nefes daha rahat dolaşmaya başlayacak. Onun için bir beş dakika hareket, on dakika bir nefes çalışması, sonra da meditasyon. Bir iki dakika bekliyorum. Çünkü e, haber verilmesi sürüyor o kadar. Ben de katıldığımda yayınlara fark ediyorum. Dün Yoga Nidra'ya katılanlar da var burada. <laughs> İnşallah güzel bir uyku uyumuşsunuzdur, dinlenip kalkmışsınızdır. Evet, hadi yavaş yavaş başlayalım. Oturma pozisyonundayız. İster sandalyede, ister yerde. Önce omuzlarla başlayalım. Birazcık hareketlendirelim. Nefesin rahat akıyor. Omuzları daireler halinde çevirmeye başla. Nefesine hiç müdahale etme. Dikkatini omuz bölgesine getir. Geriye doğru yuvarlarken arkada kürek kemikleri yaklaşsın birbirine. Sonra bir kez daha. Son bir tane yapalım bu yöne. Güzel. Şimdi diğer yöne. Bu sefer öne doğru gelirken arkada kürek kemiklerinin açıldığını fark et. Bu bölge tam kalp bölgesi. Kalbin destekçisi bu arka bölüm.
Eğer bu bölge rahat olursa, hafif hissederse nefesin akışı, bedenin hissi daha farklı oluyor. Genelde buraları çok gergin oluyor. Son bir tane. Güzel. Salla kolları biraz. Şimdi sağ kol kaldır yukarı. Uzatırken tavana doğru nefes doldur. Bütün bu yan bedene. Sonra sol elini yana koyup, istersen sandalyenin koluna koyup yana doğru esne. Yerdeysen yere yerleştirdin. Burada biraz kalalım. Gergin bir yer varsa fark et, gereksiz ve nefes al. Güzel. Diğer yan. Yukarı doğru uzat. Nefes alıp yana geldik. Ekrandan çıktım ama basitçe ne yana esneme yapıyoruz. Kaldık burada. Bir nefes daha. Çok güzel. Gel geri. Bir kez daha omuzları bir geriye, bir de ileriye çevir. Şimdi yavaşça başı sola doğru düşür. Boynun sağ yan tarafı açılsın. Oraya nefes al. Güzel. Ortaya gelip diğer yana. Boynun sol tarafına nefes al. Harika. Gel öne şimdi. Son bir şey. Sağ elle sol dizi tutuyorum. Omurgayı uzat önde. Sol el arkaya gelsin. Kalçanın arkasına. Yavaşça dön yana. Omurgayı döndürüyorsun. Döndürürken karnın hareketini fark et. Karın yana doğru açılıyor. Ve nefese de hiç gitmediği yerlere bir yer açılıyor. Oraya nefes al şimdi. Sonra boşalt. Bir tur daha. Biraz daha dönebilirsin nefes verişten açılan yere. Güzel. Gel öne. Ortada bir nefes al. Bakalım fark edebilecek misin? Bir his var mı ya da bir fark var mı sağ ve sol arasında? Ben bazen çok büyük fark hissediyorum. Bazen o kadar değil. Bugün onu hissettim. Çünkü benim de ilk hareketim sizle. Şimdi diğer tarafa, sol el sağ dizin üstünde. Önce omurgayı uzatıp omurga dönüşüne başla. Burada bir trik, e, nefes verişi biraz abartabilirsin. Yani karın kaslarını nefes verirken kullanmaya başla. Karın içeri giriyor. Biraz daha dönüyorsun ve oraya nefes al tekrar. Son bir nefes.
Gel ortaya. Son bir kez çevir omuzu. Güzel. Bu arada toparlandık. Oturma pozisyonunu rahat bir hale getir tekrardan nefes çalışmaları için. Kahve etkisiyle başlayacağız. Kapalabhati, pompa nefeslerle. Önce bir iki alışma nefesi alalım. Burundan alıp ağızdan verebilirsin bu ilk nefesleri. Hatta çeneyi aç, bu çene sıkışmışsa gece çoğumuz sıkıştırıyoruz dişleri. Onun için bir iki tur ağızdan vermek o çene kaslarını gevşetecek. Ve rahatladığını hissettiğinde burundan vermeye başlayabilirsin. Şimdi Kapalabhati için nefes al ve başla. Devam et. Bu ilk tur karın çok güçlü olmayabilir o pompalar. Zorlama. Uyandırıyoruz. Uyandırmaya başlıyoruz. Onun için sabırla, böyle şefkatle yavaş yavaş ısıtıyoruz. Beş tane daha pompa yapalım. Beş, dört, üç, iki, bir. Güzel. Şimdi nefes al. Boşaltalım bu aldığın nefesi. Nefesi boşaltırken kalan herhangi bir gerginlik varsa onu da at. Şimdi isteyenler bu tutmayı yapacak, nefes tutmayı. Eğer rahat hissetmiyorsanız hiç yapmayın. Normal nefes kalın. Doldurdun karna, göğüs kafesine, omurgayı dikleştirdin. Omuzlar rahat, tut nefesi. Başın arkası uzun olsun, ağzın içi rahat, çene rahat, demin rahatlatmıştık. Bir kez daha kontrol et. Gözlerin kapalı, zihnin merkezinde dikkatin iki kaşın ortasında. Son beş, dört, üç, iki, bir ve bırak. Tutuyorduysan nefesi bırakabilirsin. Arada bir iki dinlenme nefesiyle kalalım. Bu Kapalabhati'den bir tur daha yapacağız. Siz dinlenirken bu ikinci turda biraz daha pompaların, nefes verişte karnın hareketinin daha güçlü olmasına <clears throat> odaklanabiliriz bu tur. Ve nefes alarak başlayalım.
Gözlerini kapat. Karın göbeği, göbek merkezine odaklan. Karın merkezinde olsun. Dikkatin çok daha etkili olacak bu çalışma. Son beş pompa. dört, üç, iki, bir. Son kez. Şimdi rahat nefesi doldur. Ve boşalt. Tamamıyla boşalsın. Şimdi ikinci tur için tutma nefesi bu, isteyenler tutuyor. Ve tutanlar nefesi yine eğer isterse kök kilidinde kullanabilir. Yani pelvik kasları içeri ve yukarı doğru sıkıştırabilirsin. Burada kalçalarda herhangi bir sıkıştırma yok. Bu kilit tamamen içsel bir kilit, kök kilidi. Pelvik zeminin kaslarını kullandığımız bir kilit. Nefesi kullanır, tutarken tekrar fark et, zihnin merkezinde dikkatin. Aşağıdan hem o kilitle yukarı doğru itiyoruz enerjiyi, hem de nefesle dikkatle iki kaşın ortasındayız. Parlayan kafatası demek Kapalabhati. Bırak nefesi. <clears throat> Bir iki dinlenme nefesi tekrar. Siz dinlenirken ben sıradaki nefesten bahsedeyim. Ee, tek tek burun deliklerinden yavaş, rahat, uzun uzun alacağımız e, anuloma viloma, yani e, denge nefesi. Evet, denge nefesi diye çevirdik bunu. Çünkü sağ ve soldan aldığımızda bu beynin iki lobunu dengeliyoruz. Nefesin iki e, şekilde dengede akmasını sağladığımızda ana enerji kanalına getiriyoruz pranayı, hayat enerjisini. O da omurgada suşumna dediğimiz ana enerji kanalımız. Onu aktive ettiğimizde e, harika hayat akmaya başlıyor. Hayat bambaşka e, şekilde tecrübelenmeye başlıyor. Bütün yoganın amacı aslında o dengeyi sağlamak. Sağla solun.
Sıcakla soğuğun, erkekle dişinin, güneşle ayın. Evet, şimdi sağ eli pozisyona alalım. İşaret ve orta parmak avucun içinde. Baş parmağı ve bu yüzük serçeyi tıpa gibi kullanacağız kapamak için. Sol el rahat. E, dizin üstünde tutun. Pardon. İster avuç içi dışarı doğru, ister aşağı doğru. Önce iki burun deliğinden rahat nefes al. Boşalt o nefesi. Gözleri kapa, iki kaşın ortasına getir şimdiden. Tekrar nefes al. Şimdi baş parmakla sağ burun deliğini kapatıp soldan nefesi boşalt. Soldan almaya başla. Yavaş yavaş alıyorsun. Bir anda çekme. Yavaş yavaş yavaş. Kapat solu ve sağdan boşalt. Sağdan al. Dört sayı gibi düşünebilirsin bu nefes alışı. Kendin say. Soldan daha uzun altı sayı gibi veriyorsun. Yedi, belki sekiz sayı gibi. Yani alışın neredeyse iki katı kadar. Güzel. İkinci tura başlayalım. Kendi içinden say. Dört sayı da al. Ve altı ya da sekiz sayıda ver. altı, yedi, sekiz ideal. Sağdan al. Soldan boşalt. Bu iki tur alışma turu olmuş olsun. Şimdi üçüncü turda soldan almaya başla. Nefesi takip et. Sol burun deliğinden iki kaşın ortasına kadar. Ve ondan sonra değiştir. Sağdan boşalt. Aynı yolu takip ediyorsun aşağı doğru boşaltıp. Sağdan al. Ve soldan boşalt. Şimdi dördüncü tur ben konuşmayacağım. O sessizliğin güzelliğini, gücünü kullanalım, hissedelim.
Son tur aynı şekilde kendi temponda rahat, uzun, hiç acele etmeden devam. Omuzlar rahat. En son sol burun deliğinden nefes verdiğinde tur bitmiş oluyor, çalışma bitmiş oluyor ve eli indirebilirsin. İki burun deliğinden nefesle kal burada. Bunlar rahat, eforsuz diyafram nefesleri. Hiçbir çaba yok artık. Çalışmayı, nefes çalışmasını, kontrolü bıraktık. Kendiliğinden akıyor bu nefes. Büyük ihtimalle en başında başladığımızdan biraz daha farklı bir nefes. Daha derin, daha yumuşak ve nefes alışla veriş birbirine daha eşit, daha yakın, dengeli. Nefeste sert kısımlar yok. Yani hem sessiz hem de birbirine rahatça bağlanıyor, yumuşak bir şekilde bağlanıyor nefesin. Nefesi bu şekilde izlemeye devam et. Özellikle de iki burun deliğinden nefesin girişini, sonra prananın, enerjinin, çünkü nefes ciğerlere doluyor, onu biliyoruz. Ama prana bu burun kanalından iki kaşın ortasına, ondan sonra nefes verişlerde de aynı kanaldan dışarı gidiyor. Bu yolu birkaç nefes takip et. Nefesi takip ederken bugün için bir olumlama seçebilirsin eğer henüz belirlemediysen daha önceden. Bu olumlama e, şimdiki zaman e, pozitif ve net olsun. Ya da Soham mantrası, bütün olumlamaların yerine geçen, hayatımızda ne gerekiyorsa, ne ihtiyaç varsa onu e, çekmeyi bilen bir mantra. Çünkü aslında nötralize ediyor bizi şartlanmalardan, e, kendimizi kısıtlayan düşünce kalıplarından kurtardığı için mantraların böyle bir gücü var.
E, zaten o olumlamanın yerine geçme sebebi, açıklaması bu. Kalıplardan, şartlanmışlıklardan, yokluk psikolojisinden e, uzaklaştıran, arındıran bir etkisi var meditasyon çalışmasının. Şimdi nefesi takip etmeye devam edeceğiz. Fakat odak noktası ister yine zihnin merkezini seç ya da kalp merkezi, ikisinden biri, hangisine daha yakınsan, ister Soham mantrasıyla, ister olumlamanla ve nefesinle seçtiğin merkezde kalıyorsun. Eğer burası kalpse nefesinle beraber mantranla kalp bölgesine odaklanıyorsun. Burası her nefes alışında açılıyor. Zaten açık ama o alan açılıyor, daha da genişliyor, güçleniyor. Ve nefes verişlerde daha konsantre, daha rahat ve gerginliklerin, yüklerin azaldığı bir şekle dönüşüyor. Eğer iki kaşın ortasındaki noktayı seçtiysen aynı şekilde. Şimdi mantranla burada kalma zamanı ve bu zaman içinde ne deneyimliyorsan evet de. Hiçbirini atmadan, itmeden. Buradaki en önemli şey yargılamamak kendi tecrübeni. Burada olman, bu çalışmayı yapman yeterli. Başka hiçbir şey aramaya gerek yok. Eğer ego yargılıyorsa o yargılayanı bile yargılama. Tamam de, sadece fark et, yargılıyorum. E, tecrübemden memnun olmadığımı düşünüyorum. Ya da tam tersi, her neyse, bu pozitif bir deneyim de olabilir. Burada yaptığımız şey gözlemciyi uyandırmak. Yaşadığın şeyi fark etmek, hissetmek, tekrar tekrar mantrana ve nefesine dönmek. Açıklık hissediyorum, rahatlık hissediyorum. Fark et, dön mantrana. Fark et, dön nefesine. Genişleme hissediyorum, özgürlük hissediyorum. Fark et, ne güzel, dön nefesine, dön mantrana. Bunun ne kadar güçlü bir çalışma olduğunu belki biraz hissediyoruz ama gerçek gücünü inanın ki hissetmemize imkan yok. Çok çok güçlü bir çalışma bu yaptığımız. Hayat yolunda, bizim hayatı tecrübe etmemiz yolunda bize çok büyük bir destek, bambaşka kapıları, bambaşka yolları açan bir etkisi var. Nefesle ve zihinle, enerji merkezleriyle bu şekilde çalışmanın.
Gitgide daha çok bu anda kalmayı öğreniyoruz. Gelecek ve geçmişte olma demek kolay ama bunu uygulamak hiç kolay değil. İşte bu uygulamalar tam onun pratiği. Tam e, o denilen şeyin nasıl yapılacağını gösteren çok çok etkili çalışmalar. Odak noktan, nefesin, mantran. Bu üçü yeterli. Defalarca geri çekiyorsun odağına, nefesine, mantrana. Ta ki o geri çekmeye gerek kalmayana kadar. İşte o zaman yogilerin bahsettiği yoganın o sekiz ayaklı e, felsefesinde, sisteminde en e, uca gelmiş oluyoruz. Samadhi denilen artık zihin duruyor ve hatta mantrayla sen ben diye bir şey kalmıyor. Her şey birlik haline geliyor. Yoga o birlik demek. İşte o zamana kadar bu çalışma devam ediyor. Defalarca e, yapsak da her seferinde o odak noktasına geliş, geri dönüş. O birlik halinden öndeki, ön, onun basamaklarına çıkmadan üç basamak daha var. Onlar da bu meditasyonun e, parçaları. Odaklanma, içe dönüş, konsantrasyon hepsi gitgide daha yoğun, daha geniş bir alana, daha uzun süre getiriyor bizi. Eğer tecrübenle rahatsan harika. Eğer çok dağılıyorsa zihnin, bir iki şey yapabilirsin. Hemen en başa dönebilirsin. Nedir o? Bedenini hissetmek. Oturduğun yeri, omurganı, bedenini fark etmek ve nefesini fark etmek. Ondan sonra tekrar <clears throat> e, odak noktanı ve mantranı belirleyerek bunların hepsi saniyenin içinde tekrar geri çağırıyorsun. Bütün meditasyon çalışması tekrardan devam ediyor.
Bedenin hissi her zaman bizi bu ana çekiyor. Bunu gün içinde de defalarca kullanabiliriz. Bedenini hissettiğinde, nefesini bedeninde hissettiğinde şu ana geliyorsun. Son bir iki tekrar yapacağız mantrayla. Ve isteyen burada devam edebilir. Ee, kapatmak için, güne devam etmek için elleri kalp merkezinde birleştirelim. Ve bir kez de burada mantranı tekrar et. Ve başını kendi iç öğretmenine, kalp merkezine doğru getir. Çok teşekkürler. Harika bir gün olmasını diliyorum. Harika bir hafta olmasını diliyorum. Güzel başladığımız kesin. Ee, ilk defa yaptıysak benim ismim Seher Peker. Ee, Yoga Vakfı'nda hem yoga nidra hem meditasyon çalışmalarını zaman zaman yönlendiriyorum. Eğer yorumlarınız, sorularınız varsa lütfen hiç çekinmeyin. Katılmak istiyorsanız ekrana bana istek gönderin. Burada karşılıklı bir sohbet olabilir. Ben teşekkür ediyorum. Ee, takıldığınız bir şey varsa nefesle ilgili, meditasyon tekniğiyle ilgili paylaşmaktan mutluluk duyarım. Ben teşekkür ediyorum. Bu, bu kayıt olacak I G T V'de. Ee, daha sonra bir müddet sonra da YouTube kanalına Yoga Vakfı'nın geçiyor. Ben teşekkür ediyorum. O zaman kapatıyorum. Yine sorunuz olursa ister Yoga Vakfı'ndan ya da benim hesabımdan Seher's Time Zone, Seher Peker'den ulaşabilirsiniz. <laughs> Sevgiler.